Selam, beni dinleyen sevgili herkes. Ben Funda. Ne haber? Ben bayağı ağır bir şekilde şifayı kaptım. Belki sesimden de anlaşılıyordur. Ya da damağımda gezdirmeye devam ettiğim <laughs> pastilden. Hala geçmedi. Sanıyorum geçen salıdan beri uyuyorum. Acaba ayıların kış uykusuna yatmasını kıskandım diye mi başıma bunlar geldi bilmiyorum. Ama siz kendinize çok dikkat edin. Dışarısı mikrop kaynıyor. İşte evden çalışmanın bir eksisi de bu. Bağışıklığınız düşüyor ve hastalık kapabileceğiniz ilk fırsatta hastalık kapıyorsunuz. Yani birkaç kere dışarı çıksın yazık bunun da bağışıklığı güçlensin gibi bir şey yok. Hasta olabilir mi? Hop olsun tamam. Gözümü açamadım ya. Yani bu neydi hakikaten? Bir haftadır yatıp uyumak dışında her şeyi iptal ettim. E hayat yine aktı tabii. Hiçbirimizi hiçbir zaman zahmet edip beklemediği için. Ben de hazır hastayken ve çok fazla şey <laughs> anlamıyorken paso Instagram'da takıldım. Sıfır beyin aktivitesiyle hayatta kalma yolları. İzlemediğim kısa video kalmamış olabilir. Gündem tabii yine bombok. Herkesin üstüne hiç olmadığı kadar yoğun şekilde çöken bir umutsuzluk hakim. Haklı olarak. Sadece bu hafta, yani sadece şu on gün içinde falan üç ayrı yurt dışına göç haberi aldım ya yine. İnsanlar can güvenliklerinden ya da bir şekilde istikballerinden korkuyorlar. Hani gelecekte ne olacak kaygısı. Bu yüzden gidiyorlar. Kimseye bir şey deme hakkı görmüyorum tabii ki kendimde. Kim nerede istiyorsa, nerede güvende olacaksa, nasıl mutlu olacağını düşünüyorsa orada yaşasın. Elbette. Herkesin tek bir hayatı var ve onunla ne yapacağı konusunda da özgür. Bir kısmı umutla gidiyor. Daha iyi bir yaşama kavuşma isteğiyle gidiyor. Ama bir kısmı da zorunluluktan işte. Burada tutunamadığından, iş bulamadığından, güvende hissedemediğinden, gönlünce bir hayat kuramadığından. Hepsini anlıyorum. Kızmıyorum. Siz de kızmayın. Üzülüyorum ama anlıyorum. Bu durum tabii kalanların bazılarında travma yaratıyor. Belki karşılaşmışsınızdır. Herkes gitti, bir ben kaldım. Bütün iyiler gitti. En iyiler gitti, bir ben kaldım. Bu duyguyla başlayan bir terk edilmişlik travması oluşuyor. Yani sanırım terk edilmişlik denebilir buna. Sırf bu duyguyla hareket edip kurulu düzenlerini bozanları gördüm ben bu sene. Sırf gitmiş olmak için gittiler. Yani belki siz de görmüşsünüzdür. Gerçekten sırf onlar da gitti densin diye gidenler oldu. Ya bu çok üzücü.
Ya da sen gidenlerden tetiklenmesen bile, en azından bu anlamda tetiklenmesen bile etrafındakiler zorbalamaya başlıyor bu kez. Sen neden hala gitmiyorsun diye. Benim başıma bu geliyor. Sürekli ama yani sen gitmeyi düşünmüyor musun? Senin gitmeye hevesin yok mu? Sen neden gitmiyorsun? Sen neden hala buradasın? Challenge seviyorum kardeşlerim. Olamaz mı? Mesela şu anda ben on dakikadır podcast kaydetmeye çalışıyorum. Dışarının ne ambulansı bitiyor, ne polisi bitiyor, ne böyle hoparlörden anons edenleri bitiyor. Bitmiyor yani. Bu kaosu nerede bulacaksınız başka? <laughs> Neyse işte böyle bir zamanda mental durumum komikli kısa videolarla gündem arasına sıkışıp kalmışken Bahar dizisinden bir sahneye denk geldim. Biraz karikatürize buldum. Ama yine de böyle kadın olmak zor falan filan gibi bir başlıkla paylaştıkları için de merak ettim, izledim. Dedim ki ben diziye de bir bakayım ya akşam. Bakalım peşinde oldukları şey popülizm mi? Hani o yüzden mi bu sahneyi eklemişler? Yoksa dizinin gerçekten hala bir derdi var mı? Abo yani perişan oldum ya bölümü izlerken. Ben bu dizinin ilk sezonunu kısmen izlemiştim. Çünkü daha önce de bahsettim diye hatırlıyorum. Kore dizileri benim güvenli alanım. E bu dizi de bir Kore dizisi uyarlaması olduğu için biraz bakınayım demiştim. Yine fena değildi o bölümler. Yani ilk sezon benim izlediğim kısımlar gerçekten fena değildi. Ama şimdi o kadar yoruldum ki izlerken. Bilmeyenler varsa önden bir özet geçeyim. Dizinin konusu şöyle. Bahar yirmi beş yıllık evliliği ve iki çocuğu olan bir kadın. Aslında tıp okumuş ama okurken hamile kalmış. Bu yüzden de kariyerinden vazgeçmiş. Bir yandan çocuk büyütmüş, bir yandan kayınpederine bakmış. Tam bir cefakar Türk anası. Tabii yirmi beş yılın sonunda herhangi bir teşekkür falan aldığı yok. Kimse ona madalya vermiyor. Ödül müdül veren de yok. Ülkemizin vazgeçilmezi olan kaynana terörü de onu yalnız bırakmamış. Bir de üstüne senelerce aldatılmış, aldatılmaya devam da ediyor. Bu da yetmedi. Karaciğer yetmezliği çıkıyor. yirmi beş yıllık eşi dönör olmuyor falan filan, yani bir sürü orada hikayeler dönüyor.
İlk sezon yine bir yere kadar güzeldi. Bahar'ın mücadelesi örnek olabilecek bir mücadeleydi. Hem hayata hem kendisine tutunması, işte hem kendisine hem kariyerine dönmesi, onu saran bu çirkin çemberden kurtulma mücadelesi. Yani ilham vericiydi kendince. En azından bir kez daha tekrar ediyorum, benim izlediğim bölümlerde. Şimdi ne olmuş? Şimdi yerelleşmiş. Koreliliği tamamen gitmiş. Yerli ve milli bir diziye dönmüş. En az beş tane ağır toksik kadın karakter saydım ya izlerken. Beş tane. Bu beşlinin de en az üçü Bahar karakterine takmış kafayı. İşte çeşitli koalisyonlar kuruluyor, tuzaklar kuruluyor, tahrikler ediliyor. Bu karakteri evinde ne diyorlar, işinde ne diyorlar, hapse attırıyorlar falan. Herkes ayrı şiddet uyguluyor ya bu kadına. Fiziksel değil, teşekkürler, sağ olun, onu kimse yapmamış henüz. Ama korkunç. E ne oldu, hani kadın olmak zordu bir şeydi, bağırıyordun çağırıyordun anlamıyorlardı bir şeydi. Yani otuz saniyelik böyle reaksiyon alacağı kesin kısa videolar yerine anlatıda kadın olmayı biraz kolaylaştırsaydınız ya keşke. Yani daha farklı mesajlar verebilirdiniz belki. Dizide elinize attığınız her kadın karakter toksik ama hepsinin toplamından çok daha toksik bir adam var. Eşini aldatmış, kızıyla ilgilenmemiş, oğluyla ilgilenmemiş, sevgilisi var, ondan da bir kızı olmuş ve onlarla da kesinlikle ilgilenmemiş. Tamamen böyle bencil bir adam, bir oğluşum olarak yetiştirilmiş. Hayatında tek başına başarabildiği pek bir şey yok. Hep kadınların sırtına çıkarak yükselmiş. Peki nasıl bir karakter sizce? Yani nasıl veriliyordur sizce izleyiciye? Karikatürize. TikTok virali ne varsa ondan duyuluyor. Dizinin en komik karakteri. Kızamıyorsunuz adama, kızdırılmıyor. Kızamıyorsunuz yani, bir yerde bir empati kuruyorsunuz, bir güldürüyor, bir bilmem ne yapıyor falan. Kadınlara verilmeyen şefkat tabii ki bu adama veriliyor. Aslında bana sorarsanız çok uzun yıllar terapi görmeden hiçbir kadına yanaşmamalı. Ama dizide onun yüzünden terapilik olan en az dört tane kadın sayabilirim. Mehmet Yılmaz Ak oynuyor, çok da güzel oynuyor. Oyuncuların hepsi müthiş, tamam, ona asla lafım yok. Ama bu nedir ya? Ne olur yani, ne olur artık hasta adamları tolere etmemizi öğütlemeyin. Şu dizilerde, anlatılarda, filmlerde, her ne varsa elinizde.
Mesela Rengin diye bir karakter var. Bu adama aşık. Ama aşk da değil, tuhaf bir takıntı, bir hastalık hali. Bu adamın bir gün canı isterse onunla aile kurabilme ihtimali yüzünden kendini kaybetmiş. Kendi polikliniğini kurabilecek. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Amerika'da kendi kürsüsü mü ne bir şeyi vardı. Yani geçen sezon çok da anımsamıyorum ama yani çok başarılı bir doktor olarak anlatılmıştı ilk sezonda. Bu kadar donanımlı bir kadın, başarılı bir kadın. Çocuğunu tek başına büyütmüş. Zeki, alımlı, fıstık gibi. İstese her şeye sahip olabilir. Ama bir adamın peşinde hem kendini hem kızını telef ediyor. Adamın karısının işte karakterini tahrik edip evinden attırıyor. Sonra şikayetçi olup hapse attırıyor. Entrika, entrika, entrika. Yani anlatılmak istenen hikaye bu mu ya gerçekten? Kızıyla bir konuşması var. Hani beni ağlatanlardan hesap soracağım diye. Aha dedim tamam, adama bir şey yapacak. E döndü dolaştı yine kadına yaptı. İsterdim ki bu kadın karakterlerin arasında bir dayanışma görelim. Adamdan birlikte kurtulsunlar. Birlikte iyileşsinler. Özlediğimiz dayanışma hikayeleri bunlar değil mi ya? Böyle olsa izlenmez mi? Yine aynı cevvallikte başka bir kadın daha girmiş diziye. Onu da çok iyi bir doktor oluşuyla övüyorlar falan. Başhekim olarak girmiş bir de. Ama o da aynı şekilde diğer erkek karakter için heder ediyor kendini. Vay efendim biz sevgiliydik de sen nereden çıktın? Hmm, o zaman ben de yalakam olarak dizide var olan başka bir kadın karakterle birlik olup seni bu hastaneden kovdurayım da gör gününü. Ya bu kadar saçma sapan. Yani ve tabii ki bu arada bu kadınlar bu iki adama da zarar vermiyorlar. Yani zaten kimse kimseye zarar vermesin ama onun yerine adamların sevdiği karaktere zarar veriyorlar. O da elbette Bahar. Elbette. Aksi düşünülemez. Ya bu adam beni istemiyor. Bu adam başkasını seçiyor. Başkasıyla eğleniyor, başkasıyla bir hayat kuruyor. Başkası var ya adamların hep yanında. E ben de kendi hayatıma döneyim. Onlar da yoluna gitsin gibi sağlıklı bir tepki vermek yerine diğer kadına hayatı dar ediyorlar. Adamları iyice takıntı haline getiriyorlar. Ya diyorum ya, izlerken yoruldum yoruldum. İçime çöktüm. Anlatmakla bitmez. Anneler toksik, evlatlar toksik.
Hmm, kızın biri yine öğrenciyken hamile kalmış mesela. Annelerden biri kızın doğurması yönünde psikolojik baskı yapıyor. Diğeri aldırması yönünde psikolojik baskı yapıyor. Tüm kadınlar bağırış çağırış bir hikayenin içinde. Bağırmayan tek bir karakter var ama. Çağla, Bahar karakterinin en yakın arkadaşı. Onunla mesela kendi hayatı yok. Sürekli Bahar'ın yanında, Bahar'ın destekçisi. Onun dramalarına destek. Başka bir hikayesi, kendi hayatı bir şey yok gibi. Yani dizi sanıyorum ki Kore uyarlaması oluşundan çıktığı an tüm sevimliliğini ve izlenebilirliğini kaybetmiş. Yani böyle birbirine aşırı düşman kadınlarla dolu bir dizi çekip araya yirmi otuz saniye ama kadın olmak çok zor falan demeyi sıkıştırınca olmuyor bence. Gerçek adımlara, gerçek anlatılara ihtiyaç var. Zor konularla, zor sahnelerle bile olsa umuda ihtiyaç var ya. O kadar da zor değil, izlenir ya, bir deneyin yani, bir kere de böylesini deneyin. E denemişsiniz, olmuş zaten. Geçen sene reyting rekorları kırmıyor muydu bu dizi? Bu sene ne değişti ya? Ben, ben bunları böyle düşünürken önüme Mevzular Açık Mikrofon düştü. altı bin iki yüz seksen dörde özel bir program yapmışlar. Oğuzhan Uğur'la ilgili pek çok şey söylenebilir. Seversiniz, sevmezsiniz. Ben bu M A M projesi öncesi Oğuzhan Uğur'u pek tanımam. Tanısaydım muhtemelen de sevmezdim. Yaptıklarını da izlemezdim. Zaten programın açılışında da kendisi biraz öz eleştiri yapıyor bu konularla ilgili. Cinsiyetçiydim, şakalara eğleniliyor sandım, alkışlara kandım falan filan gibi. Öyle ya da böyle. Bu adamın bir kitlesi var. Bir gücü var, bir sesi var. Ve bu sesi bu tarz konularda kullanmaktan da çekinmiyor. Pek çok konuda hala aynı fikirde değilim onunla. Ama en azından ülke gündemine dair bir şeyler yapmaya çalışması takdir edilesi. Deprem döneminde var, seçim döneminde var. Kimsenin yapmadığını yapıyor. Şimdi de kadın cinayetleri ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunla ilgili program yapıyor. Kalbi dayanan dört küsür saat otursun izlesin. Yani o insanlar kaç saat çekip montajlamış, bu mücadelenin yüz akı isimler konuk edilmiş. Arada tuhaf çıkışları olan denyoluk yapan yok mu? Elbette var. Dört küsür saat yani sabaha kadar sürmüş bir yayın. İnsan saçmalayabilir. Olmaması imkansız.
Ama en azından konuşmacı koltuğundakilerin hepsi kadın. Ve biri hariç hepsi şiir gibi konuşuyor. Bazılarını tanıyordum, bazılarını ilk kez gördüm ve hayran kaldım. Bunu ulusal T V'lerde yapamazsınız. Yapmaya kalksanız orada da işte her bokolog adamlar var ya, onlar otururdu kadınların yerine. Siz de biliyorsunuz, onlar konuşurdu. Adamlar aynı anda hem sabah kuşağını hem uluslararası politikayı aynı anda konuşabiliyorlar. Bu da farklı olmazdı. Ve mesela Cemile'nin hikayesini asla duyamazdık. Programı uzun uzun anlatmayacağım. İsteyen izlesin. Ama programın açılışında beni şok eden kısa bir an oldu. Bir minik ona değinmek istiyorum. Yani gerçekten içime yara oldu ya o. Programın başında bir adam söz aldı. Bakın, program kadına uygulanan şiddet üzerine. Daha çok kısa süre önce iki kız parçalarına ayrıldı. Yani içinden geçtiğimiz şiddet sarmalını anlatabilecek kelimem kalmadı benim. Onlarca kız çocuk, genç kız, kadın, ölüm haberleri yağıyor üstümüze. Adamın biri kalktı ve Erkekleri Koruma Derneği Başkanıymış. Öyle bir şeyden bahsetmeye başladı. Yani inanın dinleyemedim o şokla. Ne? Yani şu an mı? Tam sırası mı sence? Bir de şey diyor, bakın gördünüz mü nasıl ön yargı var. Benim de orada o kürsüde olmam gerekiyordu falan diyor. Yani, yani bu nasıl bir rol çalmaya çalışmak? Bu nasıl bir başrol sevdası? Bu insanlar artık bizim imtihanımız ya. Yemin ediyorum. Ülkedeki bireylerin çoğunun <laughs> neden sonuç algısı falan koptu. Ya bunun farkındayım da bu kadar mı odayı okumaktan uzaksınız ya? Yani çok net hatırlamıyorum ama Oğuzhan Uğur şey diye kapattı konuyu sanırım. Hani bir gün erkeklerin mağduriyet oranı da bu kadar yükselirse onlara da program yaparız <laughs> falan gibi. Çünkü bence o da hazırlıksız yakalandı. Yani ne diyebilirsin ki, adam çıkmış mağdur erkekler bilmem ne bir şey diyor yani <laughs> orada. Hakikaten sinirlerim bozuldu ya. Yani erkekler de işin içinde olmadan şiddetle mücadeleden bahsedemeyiz. Elbette bu toplumsal bir sorun olduğu için birlikte çözmeliyiz. Sistemi birlikte kurmalıyız. Buna hiç kimsenin bir itirazı olamaz. Ama yani bazen bu ülkenin bana verdiği şey ağır bir baş ağrısı oluyor ya. Gerçekten buna çözüm bulamıyorum. Bunca olayın üstüne insan utanır ya. Azıcık utanır da mağdur erkek falan diyemez ya.
Bu şiddet sorunu, kadınlara uygulanan bu sistematik mobbing bir programla, bir sahneyle birkaç saat içinde çözülecek değil maalesef. O kadar fazla kolu var ki. Kürtaj var, doğum var, annelik var, anne olmak istemek var, anne olmak istememek var. Evlenmeye gönüllü olmak var, kesinlikle evlenmek istememek var. Seks var, meslek seçimi baskısı var, sosyal hayat var. Çalışsan bir türlü, çalışmasan bir türlü. Var da var. Kadından ergene, ergenden kız çocuğa yaşanılan binlerce ayrı sorun var. Ta kökene, sebeplere inmek lazım çözebilmek için. Sebep sonuç ilişkisi kurabilmek lazım. Ne kadar önemliymiş ya o ilkokuldaki okuduğumuzu anladık mı parçaları. Yani belli ki kimsenin hiçbir şey anlamadığı bir dönemdeyiz. Yani herkes bir şeylere bakıyor ama bakıyor. Görmüyor. Duyuyor ama dinlemiyor. Anlamıyor ya. Bilmiyorum bu sınavdan temelli kaldık mı? Yoksa belki ara bir bütünlemede falan geçebilir miyiz? Tek bildiğim şu an herkesin dehşet ve gerilim içinde olduğu. Günlerdir ben kimle konuşsam korku içinde, kendini kötü hissediyor. Dışarı çıkmak istemiyor, eve nasıl döneceğini bilmiyor. Yurt dışındaki arkadaşlarım da dahil. Yani içlerine nasıl sirayet ettiyse orada da güvende olmadıklarını düşünüyorlar. Yolu Türkiye'den geçen herkes korkuyor. E skandalların biri bitmeden diğeri ortaya çıkıyor. Bu işler nasıl düzelecek bilmiyorum. Ben sadece goy goy yapabildiğimiz, önemli kademelerde kimin çalıştığını isim isim bilmediğimiz, Eurovision'a heyecanlandığımız, Dünya Kupası izlediğimiz, güzel film festivallerine, tiyatro festivallerine gidebildiğimiz, çok eğlenceli ve olumlu mesajları olan yerli dizilerimizin olduğu, içeriklerimizin olduğu, ne bileyim dünya starları konsere gelirdi ya. Dünyanın eşitleri arasındaydık. Ben o günleri gerçekten çok özledim. Ya yine şükür biz biraz ucundan kıyısından bir şeyler gördük de. Şimdiki üniversite öğrencilerine falan hakikaten üzülüyorum ya. Hala bir umut var mı? Yaşayıp göreceğiz. Umarım vardır. Ve umarım sevdiğimiz herkes bir gün yanımıza geri döner. Ama benim umudum hep baki ya. Her zaman kötüye gidemez ya. Ya gidebileceği kadar gitti zaten. Dipteyiz. En yakın çıkıştan dönmesi lazım artık.
Bence dönecek de. Yeter ki biz bir arada kalalım. Yeter ki konuşalım, anlaşalım, iletişim kuralım. Susmayalım ya. Kenarda köşede tek başımıza kalmayalım, paylaşalım. Hepimiz aynı gemideyiz, kabul edelim ya da etmeyelim. Sevelim ya da sevmeyelim bu durumu. Aynı gemideyiz, bir aradayız, aynı şeyleri yaşıyoruz. Yalnız zannetmeyin kendinizi. Herkes aynı durumda. Konuşun, paylaşın. Geçecek bu günler. Ben gerçekten inanıyorum. E Funda demişti dersiniz. Beni dinlediyseniz teşekkür ediyorum sevgili herkes. Hasta la vista.